Erhan Saka, beyzbol milli takım baş antrenörü, federasyon üyesi.
Raziye Saka, beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda ikinci kademe voleybol antrenörüyüm.
Peki burada tam olarak kaç yaş aralığına ve neye hitap ediyoruz? Onunla kısaca değinir miyiz?
Voleybol branşında 8 ile 18 yaş arasında kız çocuklarımıza kendi yaş kategorilerinde hem federasyonun liglerine katılma hem de kendi becerilerini voleybol branşında göstermelerini sağlıyoruz.
Kamu bilgilendirmesi için kapatmadan önce bir sorum olacak size. Haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz desem bize ne cevap verirsiniz?
Haftada 2 gün balık tüketiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sizler.
Biz de haftada 2 gün balık tüketiyoruz. Çünkü sporcu beslenmesinde olmazsa olmazlardan.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Biz teşekkür ederiz bize seçtiğiniz için.